Salıncağı bağlamak için ağaca çıktı. Bu sefer ağaca çıktılar arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ağaca salıncağa çıktı. Evet. Bu da salıncağı yapmak için ağaca çıktı. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ağaç da öyle ufak tefek bir ağaç değil. Ama ağaca çıktı yani. Adam helal olsun. Salıncak yapıyor. Salıncak yapıyor şimdi çocuklara. Çocuklar sallanacak.
Resmini çek babamın.
Bugün ormanda piknik yapıyoruz. Şöyle hamakta yattım biraz. Yeğenlerimle, çocuklarımla piknik yapıyoruz arkadaşlar. Piknik ormanından selam. Dur dur kardeş. Tamam. Salıncak da yaptık buraya.
Ege sen yalnız
Tam salıncak olmuş ha.
Ormanda eğleniyoruz. Kütük bulduk bir tane ormandan.
Sen mi oluyor?
Baban aynen oluyor.
Kütüğü de bağladık. İpimizi de getirmiştik.
Kolopanta var da kanka nerede ya?
Ege sallanıyor. Efe sıra bekliyor.
Fanta bagajda. Ben kendim de sallanıyorum.
Herkes ormana atmış kendini arkadaşlar. Piknik yapıyorlar mis gibi temiz hava. Burası Kemerburgaz Güngören Park diye ismi geçiyor. Güzel kocaman ucu bucağı yok bu ormanın. Hamaklarda yatıyorlar.
Ne oldu lan, gözüne mi geldi?
Çocuklar her türlü mutlu oluyor işte. Bir ip, bir yastık ve bir kütük parçasıyla çocuklar mutlu oluyor.
Böyle değil böyle. Baba yapma, düşeceğim.
Evet, Efe korkmaya başladı.
Baba yapma.
Efe korkmaya başladı.
Hayır.
Aa! <laughs>
Düşeceğim. Sıra bende değil mi? Baba yapma.
Banta daha makul olurdu ama neyse.
Oha, dal sallanıyor. Nasıl dal veriyor?
Daha çok korktum. Korkar hemen.
Bakalım bakalım. Şimdi abisi korktu. Bu korkacak mı?
Tamam ben
Evet, bu da korkmaya başladı. Salla salla. Hızlı salla.
Ben salla dediğimde salla. Yavaşladığında salla.
Aa.
Salla.
Gel keyfim gel.
Çoluk çocuk piknikteyiz. Onlar dolaşmaya çıktı. Ben dedim bu arada amcamı arayayım. Aynen iyi yapmış tabii. Hava da güzel yani.
Evet arkadaşlar, köy yollarına benziyor bu ormanın yolları da. Aynı köy yollarına benziyor.
Yeşillik güzel ya burada. Hani orman var. İki tane ağaç da gitmiş. Yatmış böyle. Yıkılmış herhalde iki ağaç. İki tane de ağaç yıkılmış böyle. Sessiz, sakin. Güzel orman. Vallahi İstanbul'un sıcağında durulmuyor. Evlerde durulmuyor. Böyle geldik işte bugün. Bugünümüzü burada güzel ve mutlu geçirdik. Çoluğumuzla, çocuğumuzla arkadaşlar. Vallahi gelmek İstanbul'da olup da buraya gelmek isteyenler gelsin. Kemerburgaz Güngören Park diye ismine Güngören Park koymuşlar. Buranın ucu bucağı yok. Ucu bucağı yok buranın. Burası çok büyük yani. Yer bulamam, yer edemem diye bir sıkıntı yok. Yer var, bol. Gel burada pikniğini, mangalını yap. Mangalını yap. Çocuklar rahat rahat oynasın. Sokaklarda çocuklar oynayamıyor, oynayacak yerler yok. Böyle yürüyüş yolları var. Güzel buralarda yürüyüp ormanı gezebilirsin. Yani köy havası, özlemi duyanlar için güzel bir yer. Gelip burada helikopter böceği gördüm. Helikopter böceği gördüm. Evet arkadaşlar, helikopter böceği gördüm, görüyorsunuz. Bana doğru geliyor. İlk defa helikopter böceğiyle karşılaştım. Nerede lan o? Evet, inşallah video çeker. Tepemde dolaşıp duruyor. Helikopter böceği de gördük buraya geldik. Vallahi helikopter böceği de varmış. Nereye gitti helikopter? Evet, helikopter böceği de gördük arkadaşlar. Kaçtı. Kaybettik. İnşallah video çekmiştir helikopter böceğini. Nereye gitti? Veya geldi ya. Neredeyse kafama iniş yapacaktı. İstanbul çok sıcak. Hava buralar bak ne güzel esiyor arkadaşım. Ormanın verdiği bir zevk. Yani deniz de bir başka ama orman daha bir başka ya. Orman daha bir başka. Orman daha bir başka. Bu orman filmlerini falan buralarda çekiyorlar demek ki. Baksana. Demek ki ya, orman filmlerini falan buralarda çekiyorlar demek ki. Komple orman burası böyle.
Bir tane helikopter böceğiymiş demek ki. Bir tane. Bir tane de kelebek. Bir tane de kelebek var. Bir tane de kelebek gördük. Buralarda fazla çiçek yok. Evet, sarı, sarı papatyalar var. İşte sarı papatyalar. Kelebek de bak bana hoş geldin diye demek ki. Bak benden başka da kimse yok arkadaşlar burada. Sakin burası bugün. Evet, helikopteri gördük. Helikopter gibi böceğini yine gördüm. Sakin alttan alttan uçuyor. Helikopter gel gitme. Evet, burada kelebekler. Aa, burada çeşit çeşit bak, helikopterin küçük böceği. Evet, helikopter böceğinin küçüğü. Küçük helikopter böceği arkadaşlar burada var. Biliyorsunuz. Vay be, helikopter böceği. Abi. İşte helikopterler bunlardan esinlenilmiş de yapılmış. Büyük helikopter böceğini kaçırdık arkadaşlar. Kayboldu, saklandı bir yere, iniş yaptı. Ama nereye iniş yaptığını bilemedim. Bir herhalde kendini gösterdi bana öyle. Bir de yavrusunu gösterdi. O da yavrusu da var. Sonra burası şey bir yere saklanmıştır herhalde. Evet arkadaşlarım, bu piknik videomu da buradan sonlandırıyorum. Herkese izlediğiniz için teşekkür ederim. Ha, burada da var helikopter. Burada çok helikopter var. Bak, bir tane helikopter burada var. Evet, şu anda Selim Paşa. Selim Paşa'dayız arkadaşlar. Selim Paşa sahilindeyiz. Buradan denize, aşağıda denizi. Burası İstanbul Selim Paşa. İstanbul Selim Paşa sahili. Buradan da geçtik. Oo, erikler de olmuş ha. Şöyle iki erik koparalım bari. Eriklere bak, mis gibi erik dolu ağacında. Erik yiyelim bari. Karnımız acıktı. Böyle merdivenden iniyorsun. Burası sahile iniyor.
Tertemiz buralar ya. Burada Selim Paşa'nın manzaralarından güzel bir denizde de fazla kalabalık yok. Fazla kalabalık yok. Denize aşağı inmedim. Arkadaşlar. Bu da Selim Paşa'dan bir videomuz olsun. Selim Paşa'ya gelmiştim. Bir işim vardı. Geldim bir de video çekeyim dedim. Selim Paşa'dan herkese selam, hello, hi. Arkadaşlar görüşmek üzere.